Herkese selam arkadaşlar. Bugün uzun zamandır beklediğim bir şey yapacağım. O muhteşem şeyi bugün gerçekleştireceğiz sizinle. Bütün hesaplamaları yaptım. O beklediğimiz şeye bugün ulaşacağız. Şimdi beklediğimiz şeyi tahmin edenler yorumlar kısmına yazsın ne olduğunu. Hemen söylüyorum. 3, 2, 1. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ben Satürn şöhreti 3'tüm. Güneş şöhreti olmaya çalışıyordum. Şu an gördüğünüz üzere 3005 kredi kaldı. Yani siz deyin 3000 kredi. Brawl Pass'teki 1000 krediyi toplayacağız. 2000 kredi kalacak ve gerisini de savaşlardan temin edeceğiz arkadaşlar. Bilerek Tara'yı seçtim. Tara'nın hizasına kadar, yani Tara'nın sırasına kadar topladığımızda büyük ihtimalle güneş şöhreti olacağız. Güneş şöhretinin olmamın sebebi şu sağ üstte gördüğünüz simgenin değişmesi. Bir de hemen göstereyim savaşçılar kısmından. Şu arka planın güneş şöhreti şeklinde olması arkadaşlar. Bilerek onu yapacağım yani. Şu an Satürn şöhreti. İlerleyen zamanlarda da şuradan hemen göstereyim size. Güneş şöhretinin emojisini ve profil simgesini alacağız. Gördüğünüz üzere Satürn şöhreti gibi bir emojisi var ama yıldız 3'te oluyor sanırım o. Profil simgesi de yıldız 2'de oluyor. Onu hemen alamayacağız ama bugün güneş şöhreti olup bütün kredileri toplayıp gördüğünüz üzere arka planı değiştireceğiz. Profil arka planı. Hemen öncelikle 1000 krediyle mi başlayalım? Başlayalım arkadaşlar. Önce bir 1000 kredi alalım. Gördüğünüz üzere 1000 kredi şöhrete gidecek şu an arkadaşlar. Gerçekten çok zor bir durum ama vermem lazım. Karakteri de alırım. Bütün savaşçılarda krediler var. Hesaplamalarımı yaptım. 950 kredi çok az bir kredi zaten. Hemen aldık 1000 kredimizi ve şöhretimize gitti. Şu an 2005 kredi kaldı arkadaşlar. Şimdi zaman kaybetmeden hemen bütün savaşçılardaki krediyi toplamaya başlayalım. Byron'da yok, Bea'de yok, Lola'da yok, Nita'da yok. Yani yok dediğim şu parlamalar oluyor ya arkadaşlar savaşçıların üstünde. Hemen olandan başlayalım. Mesela Raf'ta varmış arkadaşlar. Hemen 100 kredimizi alalım. Kaldı 2000, 1900 kredi. Raf'ı aldık. Chester'dakini alalım arkadaşlar. Bugün kaçarı yok. O güneş şöhretini olacağız arkadaşlar. Bonnie'dekini de aldık. Hemen devam ediyoruz. Pam'dekini de aldık. Zaten bunlar hiçbir şeye yaramıyor. Karakterler max. Önümüzdeki karakterleri de alırım diye düşünüyorum. Şimdi toplamaya devam edelim. Nani'deyiz. Nani'dekini de alalım. Gittikçe yaklaşıyoruz bu arada. Carl'da da var. Onu da alalım. Daha en üst ustalığı kastığımda şurada da var arkadaşlar. Yani gümüş 3'te de krediler var. Onlara güveniyorum yani yeni karakteri alacağım konusunda. En son Rosa'yı aldık. Colette'i de alalım. Bugün güneş şöhreti olacağız arkadaşlar. O kesinleşti. Çünkü bütün hesaplamalarımı yaptım. Olamama gibi bir ihtimalim yok. İlerideki gelecek karakter de yani şu Angelo gelecek 3 gün sonra, yani Perşembe günü. O karakteri de direkt alacağız arkadaşlar. Şu dediğim gibi mesela şu üstlerden bakalım şöyle. Bunda yokmuş ama mesela Chuck'ta şu ileride de kredi var. 200 kredi mesela. Kesin alırım diye düşünüyorum. En son Grom'da kalmıştık sanırım.
Daryl'dan devam edelim. Güneş şöhreti olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Güneş şöhreti olduktan sonra da sanırım göktaşı şöhreti görünecek. Onu da görmüş oluruz hem. Orayı görmek bile gerçekten çok güzel olur. Tabi yanlış bilmiyorsam görükmesi lazım. Sonda. En son Bull'u aldık. Jessie'den devam edelim. Tara'ya doğru yaklaştıkça Tara'nın sırasına atlamış olacağız yani. Atlamasak da biraz daha ilerleriz arkadaşlar. Çünkü ben 75'likleri de 100 olarak kabul etmiştim. Mesela bu 75 ya. Onu da 100 100 diye saymıştım. Biraz geçebiliriz Tara'yı. Çünkü Süper Ender, Ender ve Destansı karakterler 75 kredi veriyor. Gizemli ve efsaneler 100 kredi veriyor. O yüzden biraz Tara'yı geçebiliriz. Şimdi bunu da alalım. Güç puanını da alalım. Gerçekten şu güç puanını geçme şeyi çok güzel oldu. Önceden hiç geçilmiyordu. Meg'dekini de aldık. Bunu da alalım. Çok az kaldı arkadaşlar bu arada. Bakalım kaç kalmış. Sadece 430 arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim o zaman direkt şu Chuck'taki 200 alalım biz ya. O kadar 100 100 almamız gerek yok. Chuck'taki 200 aldık. Gelelim şuraya bakalım. Kaç kaldı? Sadece 130 arkadaşlar. Sadece 130. Mega almıştık en son. Tarayı da alalım arkadaşlar. Bu 100 veriyormuş. Tamam olsun arkadaşlar. Önemli değil. Ucucun olmasak da olur. Şu an kaç kaldı? Şimdi 130 kaldı arkadaşlar. Heyecandan hesaplamaları da yanlış yapmışım bu arada. Çok pardon. Şimdi 130 kaldı. 75 75 var mı bilmiyorum ama yoktur. Devam edelim şöyle. Lu'dakini de alalım. Sadece 30 kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere güneş şöhreti olmamıza sadece 30. Bir de profilden bakalım arkadaşlar. Evet, sadece 30 kredi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir an. Bu profili son kez görüyor olabiliriz. Çünkü şu sağ üstteki güneş şöhreti değişecek çünkü. 30 kredi kaldı arkadaşlar. Onu da alalım. Neredekini alalım? Herhangi bir savaştakini alalım. Buradan almıştık. Lou'yu aldık. Genie. Evet, o karakterde Genie oldu arkadaşlar. 100 kredimizi alıyoruz ve güneş şöhreti gelsin. Şu güç puanını da alıp hemen savaş kartını seçelim arkadaşlar. Fark etmez de ben Mortis'i de seçmek istiyorum. Mortis. Şöyle seviye diyelim. Direkt Mortis'i bulalım. Mortis burada. Profiline tıklayalım ve çok güzel oldu arkadaşlar. Kendisi seçmiş. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Mortis'te de şeyde de normal bütün savaşçılarda da var. Gördüğünüz üzere profil de değişti bu arada. Tıklayalım bakalım göktaşı şöhreti gözükecek mi? Pardon, yanlış yere tıkladım. Tıkladık ve evet, 36.000 kredi sonra göktaşı şöhreti. Orası tabii ki de benim için şu an imkansız da.
Yine de görmemiz güzel oldu. Yıldız 1 olduğumuzda büyük ihtimal profil simgesini alacağız yanlış hatırlamıyorsam. Yıldız 2 olduğumuzda da, yani 2 yıldız atladığımızda da emojisini alacağız. Rozetini yani. Büyük ihtimalle öyle olacak ama tam tersi de olabilir. Evet arkadaşlar, şu anda amacımıza ulaştık. Güneş şöhreti olduk. Bütün kredilerimizi harcadık neredeyse. Şu mücevherler kalsın. Şu an bir kostüm almayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle ustalığa göre de yapalım. Yani ne kadar kredimiz kaldı kalmadı ona bakalım. Gerçekten görevler seçili kendi sanırım. Evet, çok az bir kredimiz kaldı. Umarım savaşçı yeter. Şöyle bir hesaplama yapalım kısa bir 100. Acaba Angelo'yu alabilecek miyiz diye bakıyorum. 200 diyelim hadi. 175 de 300. Şöyle devam edelim. 400. Şu an çok rahat alırız diye tahmin ediyorum da. 450, 500 diyelim hadi ona da. 500 kredi var şu ana kadar. Yoksa alamayacak mıyız? Bunda yok, bunda yok. Colt'ta var. Colt'ta 75 var. Güzel. 600 diyelim hadi. 700. Tamam böyle böyle herhalde toplarız diye düşünüyorum. Bakalım Mico'da yok, Jacky'de yok. Larry ve Lawrie'de var. Arkadaşlar bundan sonra kredi sıkıntısına gireceğiz sanırım. Bir sonraki adını unuttum karakterini şu an. Angelo ve öteki adını unuttum gerçekten şu an ya. Öteki karakter. O karakter arkadaşlar bir 1900 kredi. Umarım bulabiliriz yani. Biraz tabii ki ustalık kasarsam krediler gelir de. Neyse arkadaşlar, böyle böyle devam ederiz işte. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Sonunda amacımıza ulaştık. Güneş şöhreti olduk. Uzun zamandır olmak istiyorum diyordum size. Artık şöyle savaşa girdiğimizde görünecek. Hemen alıştırma maçı diyelim ve şu arkadaki güneş şöhretinin simgesini görelim arkadaşlar. Şu an görünür umarım. Çünkü görünmesi lazımdı. Evet arkadaşlar, şu anki savaş kartında görünecek. Of, çok güzel arkadaşlar. Güneş şöhreti gerçekten. Simgesi de duruyor şurada. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Evet, sonunda amacımıza ulaştık. Çok güzel. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.